Sual. Namazda tadili erkana uymak için, Rabbena lekel hamd. Dedikten sonra, Sübhanallah. Diyecek kadar durmak şart mıdır? Cevap. Hayır, şart değildir. Rükuda ve iki secdede tadili erkan, yani Sübhanallah diyecek kadar durmak vacip, daha çok durmak sünnettir. Tadili erkana riayet etmek için celsede yani iki secde arasında ve kavmede yani rükudan kalktıktan sonra, Sübhanallah diyecek kadar durmak vacibdir. Rükudan kalkarken, Semiolahü limen hamide, söyleyip, kavmede de, Rabbena lekel hamd, denince, vacip de, sünnet de yerine geliyor. Yani o kadar durulmuş oluyor. Tadili erkana riayet unutulursa, yani, Sübhanallah, diyecek kadar durulmazsa, secde-i sehvi gerekir. Abdest gusle bağlıdır. Sual. Abdestin farzları arasında gusletmek olmadığına göre, abdestin sahih olması için, abdestin farzlarına uymak yetmez mi? Abdestin sahih olması, guslün sahih olmasına bağlıdır. Demek yanlış değil mi? Cevap, yanlış değildir. Guslü sahih olmayanın, abdesti de, namazı da sahih olmaz. Yani cünüp olan kimse, gusletmeden sadece abdest alsa, o abdestle namaz kılamaz gusül, abdest ve namaz birbirine bağlıdır. Cünüplükten gusletmedikçe, abdest ve namaz geçerli olmaz. Guslün sahih olması için de, gusle mani olan her şeyi ortadan kaldırmalıdır. Mesela sakız, oje gibi şeyler varsa bunların altına su geçmez ve gusül sahih olmaz. Diş dolgusu da bunlardan biridir. Diş dolgusu olanın, mutlaka Maliki veya Şafii mezhebini taklit etmesi gerekir amir izin vermezse. Sual: Memur ve işçi köle sınıfına dahildir. Patron veya müdür izin vermezse o kişiye cuma namazı farz olmaz. Deniyor. Doğru mudur? Cevap: Memur ve işçi köle sınıfındandır, hür değildir. Demek yahut onları mahkum, hapis durumuna sokmak yanlış olur. İşçi, memur, başka zaman o kadar fazla mesai yapayım veya maaşımdan kes diyebilir. Yani bir uzlaşma olabilir. Uzlaşmaya yanaşmayan amir vakit namazlarını kıldırmayabilir. Patron kıldırmıyor diye namazın farz olması kalkmış olmaz. Gerekirse iki namazı cem eder, yine namazını kazaya bırakmaz. Cumaya kesin gönderilmezse Cuma'nın farz olması kalkmış olmaz. O zaman o günkü öğle kılınır. Hiçbir patronun namaza mani olmaya hakkı olmaz. Namaz vakti kadar ücretinden kesebilir veya fazla mesai yaptırır. 15 Ocak 2015 Türkiye gazetesi bizim sayfa Mehmet Ali Demirbaş